Arkadaşlar bugün Granny.
He Hepinize merhaba arkadaşlar.
Granny üç.
Bugün Granny. Az önce şurada çıkan ayıcığı gördünüz mü?
Aha. Şurada bak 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 bak.
Aa, ne?
Ben de Granny oynuyorum.
Hadi.
Ben Granny üç oynuyorum Zeynep.
Nasıl? Ben Granny iki.
Bak.
Hadi. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Let's go.
Ya biraz kolay olsun ya. Ben de
Hadi başladık.
Granny üç çok zor ya. Oy başlayalım.
Bak şurada Granny yazıyor.
Ananı.
Aha.
Oğlum bu nasıl lan acaba? Çok merak ettim, ben bunu deniyorum. Çok merak ettim. O kadar merak ettim ki. Düşünemezsiniz. Çok merak. Hani ee, girme kardeşim. Ne giriyorsun ki? Girme oğlum. Git evine geri git git. Ha, ha, ha.
E, Granny gelmiyor.
Geçmiş olsun. Çok iyi bu arada.
Evet.
Adam o kadar zekili ki. Yılın en zekisi. Bari eve girme ya. Sapladılar. Amına koyayım. Kapıda sıkıştık. Kapıda bir sikti. Diyerek. Apanam anam siktim. Apanam anam siktim. Apanam anam siktim.
Efendim anam çektim. Buradan nasıl çıkacağım çektim. Buradan çıkayım açacağım çektim. Granny gelişe bok yettim çektim.
İğrenç.
Nereden bulacağız lan anahtarı? Ha buradaymış. Oğlum şuradakini al. Evet biliyoruz ama. Ya tamam.
Lan!
Hadi oğlum.
Şuradaki kırık ekranı gördünüz mü?
He. Basılı mı tutacaktık ya? Ama basılı tuta tuta.
Yusuf şurada kırık ekran var.
Ya hayır ya.
Yusuf şurada kırık ekran var.
Ana.
Evet.
Hey.
Şu an tamir full.
Hey kardeşim iyi misin? Burada ben de dururum.
Yes.
Merak etme. Burada birlikte birbirimizi sikelim mi? Geçmiş olsun.
Şimdi. Evet, videomuz bu kadardı. Ben kapatıyorum. Bye bye.
Sen kimden öğrendin onları ya? Neyi merak ediyorsun ya? Ben,
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün video çekeceğim.
ben günde bir tane çekeceksin.
Allah.
Yasak, bu kadar da iki, çok çekemezsin.
Şu çektiğim oyunlara da
Donumuzu kadar sıkıyorsun ha. Allah sizin belanı vermesin.
ben hele kötü giyindim. Sormayın. Ve ben
Ben korkuyorum ya. Altıma edeceğim. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye ben geleceğim. Evet arkadaşlar, ne aldım geldim diye sorarsınız. <laughs> Süt aldım geldim. Oyunu böyle devam edeceğim.
bana ver, ben büyümeliyim. Ben küçüktüm ya.
Bir bardak getir. Ben de o zamana kadar şunu açayım.
Arkadaşlar bekleyin.
Ben kardeşim seviyorum ya, şaşkın da. Afan aman.
Of anam anam gittim. Of anam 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 bıktım. Of anam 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 bıktım. Neden bu hayaletten? Of anam anam bıktım. Of anam anam bıktım. Of anam anam bıktım. Bir bir sinekten. Hmm. Dot sütü. Burada korku oyunu oynasak bile daha... Lan! Korku oyunu oynasak bile daha iyiydi ya. Mavzen nerede olduğunu bilirsiniz. Arkasında. Of anam anam bıktım. Of anam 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 bıktım. Bu pis sinekten.
Anne.
Ne o?
Al biraz.
Cin çağıracağım. Cin.
Niye veriyorum onu bana?
Şunu tut. Şuna ilaç vereceğim
Ya bak git ya.
Hı?
sana. Sana ilaç vereceğim.
İçtim kızım ben ilaç. Sen yaramazlık yapma, ödevini yap.
Eyvallah.
Ben biraz sonra dönüşürüm, tamam mı?
Aslı mısın?
Olsa.
Of anam anam bıktım. Of anam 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 bıktım. Bu pis kapıdan.
Lan.
Of anam anam bıktım. Of anam anam bıktım. Of anam anam. Dışarıda kim vardı? Dedem vardı.
Granny on bir.
on bir yok, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Onlar yok Zeynep. Bak sadece üç, iki, bir var. Çok ellik sanki ha. Arabamız buraya çarpmış gele gele. Ananın yine nerede adam? Adam yine nerede kardeşim? Adam yine nerede? Adam nerede? Bir tane cips var.
Evet dökülmüyor. Şöyle dökülmüyor.
Aha. Ha.
Hoppa. Dur
Daha demin böyle geçerken Venom gibi gözükmedi mi?
Aha. Yusuf bak.
Ananı arayayım. Timsah mı vardı lan?
Size
<laughs> Timsah mı vardı oğlum? Ee,
bunu nasıl yapabiliriz?
timsah olduğunu bilmiyordum lan. Granny ile dedeyi görmedim ben.
Güzel bir yerler değil.
Buradan bir ya oğlum. Of.
Eğer atlarsanız sizin evinize bomba atarız.
Bu Granny çok ya. Çok katlı abi. Oğlum olmuyor. Heh. Kanka. Geri mi açacağım ya? Kanka.
Oh.
Heh. Burada ben böyle yanına gelip de bana kuru kafa atacak sandım ben ya. Ama bok gibi.
Aa, buranın üç, iki tane. Evet.
Of anam anam bıktım.
Ciddi söylüyorum arkadaşlar.
Of anam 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 bıktım. Ha bak genelde o o hayalet burada olur.
Yusuf! Gerçekten iki tane. Bir bak. Granny üç, iki tane. Hı?
Yemin et. Ya salak.
Granny, Granny üç.
Bu Granny üç değil. Oyna bakayım. Kaçmış. Ben Granny iki yükleyeceğim sonra.
Hı.
Uuu. Alarmlar çaldı. Alarm. Çık lan. Bok yedim. Alarm varmış. İlk sen geliyor, görüyorlar mı? Oyundan çıktım.
Öldürdü play.
<laughs>
Tamam.
Granny kaynak bari. Sen, sen olsan bari.
Ne içiyorsun derseniz süt.
O sen olsan bari. Ben biri ne zaman bitireceğim ya?
Ya ben burada oynamayacağım. Çok sıkıcı.
Bak farklı oyun varmış. Granny'e benzer.
Saat.
Granny'nin aynısı gibi lan. Ama yok, dedesi
Otuz.
bu hayalet Granny dedesi üçüncü bölüm üçüncü bölümünde oluyordu. Yani ilk bölümde dedeyle abi, bunun iki, o zaman iki tane bölüm var. Neyse.
Yusuf çok değişik bir şey yapıyor.
Granny dedik ne? Granny çok benziyor bir adam ya. Neyse yüklenmiştir bakalım. Ben niye oradayken bak ana.
Granny kızsa neden o erkek izlemi?
Dede dede dede. Oğlum, ama dede çok komik. Oğlum şeyde çıkmış balık gibi. Ay köpek gibi. Bak şu ananın
Allahu Ekber.
şöyle bir. No. Ama dedesi, dedesine bakın abi ya. Çok iyi.
Ben, ben bunu ne?
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Granny mi daha kolay dedesi mi? Granny daha kolay.
Yusuf benim bir tane oyunum var.
En azından o
Ne? Şaka.
sopası var dedesine. Tüfek. <laughs> Tüfek. Tüfek. Ama tüfek çok abartılı ya.
Hı.
Tüfek bayağı bir abartılı abi. Tüfek bayağı bir abartılı değil mi? Mavizen ama bu arada çok iyi. Altlarda. Ne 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 ne. Hı hı.
Evet.
Ya bıcı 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 a bıcı bıcı i ıhı ıhı. Bu sonra oynayak arkadaşlar.
Bir, iki, üç, dört.
Görüşürüz. Bye.